Türkiye, Ege'yi barış denizi haline getirmeye çalıştıkça Yunanistan tam tersi istikamette ilerlemeyi sürdürüyor. Türkiye'nin barış çabalarına rağmen bölgede savaş çığırtkanlığını sürdüren Yunanistan son olarak gayri askeri statüdeki adaları İsrail'den aldığı füzelerle donattı. Bölgede yeni bir sorunun fitilini ateşleyecek bu durumu MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli gündemine taşıyarak Yunanistan'a sert tepki gösterdi. Partisinin Türkiye Büyük Millet Meclisi grup toplantısında konuşan Bahçeli, Yunanistan'ın Ege adalarını silahlandırmasının uluslararası hukuka tamamıyla aykırı olduğunun ve iyi komşuluk özlemlerini de temelinden sakatlayacak fütursuz adımlar olduğunun altını çizdi. Gayri askeri statüdeki adaların bir plan dahilinde silahlandırılmasının Türkiye'ye meydan okumak olduğunu ifade eden Bahçeli, Ege Denizi'nde bulunan 7 farklı ada grubu içinde Anadolu coğrafyasına en yakını olan On İki Ada başta olmak üzere Yunanistan'ın burnumuzun dibinde silah göstermesi yalnızca stratejik bir hata değil, tarihi, askeri ve siyasi sonuçları çok ağır olacak trajik bir yanlıştır, dedi. On İki adanın gasp edildiğini, ayak oyunlarıyla Türkiye'den çalındığını vurgulayan Bahçeli, Türkiye On İki adasız yaşasa bile On İki adanın Türkiye'siz yaşaması tam bir hayaldir. Ege'nin karşı kıyısında saldırgan ve yayılmacı bir politika takip etmenin hiç kimseye, özellikle emel sahibi ülkeye kazandıracağı bir şey yoktur. Türkiye, mavi vatandaki egemen haklarından asla vazgeçmeyecektir ifadelerini kullandı. Atina yönetimine ayağını denk alması tavsiyesinde bulunan Bahçeli'nin bu çıkışları Yunanistan'ı korkuttu. Bahçeli'nin dikkat çeken açıklamalarını Yunan medyası manşetlerine taşıdı. Yunanistan Haber Ajansı Katimerini, Devlet Bahçeli'nin sözlerini, Erdoğan'ın en önemli müttefiki olan Devlet Bahçeli, Yunanistan'ın Ege adalarındaki hakimiyetini tartışmaya açarak Lozan Antlaşması'nın hükümlerine meydan okudu sözleriyle son dakika olarak abonelerine sundu. Demokratia gazetesi ise Bahçeli'nin sert söylemlerini manşetlerine şöyle taşıdı. Bahçeli'den provokatif açıklamalar. On İki adayı Türkiye'siz düşünemeyiz. Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı ve Erdoğan'ın hükümet ortağı Devlet Bahçeli, parti içi bir toplantıda kışkırtıcı açıklamalarda bulundu. Libre gazetesi ise dikkat çeken ifadeler kullandı. Gazete manşetinde Bahçeli'den gözdağı, On İki adayı Türkiye'siz düşünemeyiz, Yunanistan dikkatli olmalı ifadelerini kullandı. Yunanistan hükümetine dikkat edin uyarısında bulunan gazete, son dönemde Türk yetkililerin Kıbrıs ve Yunanistan'a ilişkin tahrik edici atıflarının artması, Atina Deklarasyonu'nda mutabık kalınan Türk-Yunan uzlaşmasının birçok analize göre kaçırılmış bir başka fırsata dönüşmekte olduğunu gösteriyor ifadelerine yer verdi.